Önümüzde çok önemli bir mücadele var. SuperMassive I N T Z. Belki de bu turnuvadan önce favori olarak görülen iki takımın mücadelesi. Turnuva kendi içinde yeni favoriler çıkardı, Hard Random gibi, Saigon Jokers gibi ama gerçekten heyecanla beklenen müthiş bir mücadele. Hadi çocuklar, başarılar. Revolta ikinci bir baskın deniyor. Bizim alt koridoru gözlerine kestirmiş durumdalar. Jockster'ın sıçrası var. Sıçrayla beraber gelecek bir Unufaket kombosu gelebilir derken o combo geldi. Açı'nı, Achuu yalnız uzağına doğru attı.
Gene
Amansız takip geldi. İlk kan gelecek mi? Açı'nın canı gittikçe azalıyor. Son bir vuruş. İlk kan orada Revolta'ya gitti. Hemen iptal ediyor bu arada ışınlanını. Bu arada bekliyorlar Dumble'ın düşmesini. Dumble düştü. Bu pozisyonda tabii skor gelmeyecek gibi görünüyor.
skor gelmeyecek ama muhtemelen.
Bakıyoruz. Dumble hayatta kalmayı başardı ama ilk kan Revolta'nın ısrarlı baskınları sonucunda e, I N T Z ekibine gitti. Achu'nun da düştüğünü gördük. Az önceki savaşta geri dönmeye çalışıyor ama Varus, Deşenok geliyor mu?
Mısır zaten onu Tokris ka- kapatacak.
Evet, Dumble üzerine doğru geldi.
Yani Dumble buradan çıkamayacak.
Dumble Tokers'ın üzerine doğru atladı. Bakalım ilk orada skor vermeye
Çıkamayacak.
bir de Deşenok geldi. Otomatik saldırı. Yalnız Naru geldi oraya. Naru'nun da dikkat etmesi lazım. Dumble'ı kurtarmak adına Naru neden oraya geldi acaba? Nautilus ultisi Naru'nun üzerine tuttu. Varus ultisi de geldi.
Oo.
Deşenok son pikselden kaçtı ama e, Naru'nun kaçışı var mı bakacağız.
Naru'nun buradan çıkma ihtimali çok imkansız.
Revolt oradan bir mızrak denemesinde bulunacak. Mızrak kaçtı ama Deşenok geldi. E, yani
Seken atışlar, bumeranglar.
Naru'ya tutan bir... Bu arada Dumble orada geri dönüş hasarını vereceğim diye sıkıntıya düşmüş olabilir.
Revo
Mika'dan yine güzel bir büyük kalkanı geldi. Şimdi o ittirmeyi durduracak. Pek fazla araç kalmadı elimizde artık. Stomage'in ultisi olmadığını hatırlatalım. Nidalee'den güzel bir mızrak daha. Şimdi Thaldrin yakalandı. Thaldrin uğursuz ilerleyişini kullanıyor rakibine doğru ama uğursuz ilerleyiş çok akılcı olmadı. İlk skorumuzu aldık. Karşılığında Jockster karşısında üst koridor şampiyonumuzu verdik. Ee, bunun ardından tabii eğer üst koridor... Bu arada ikide iki yapan bir Varus var.
Oo. İnanın
Tockers da kendini bulacak oyunu buldu açıkçası. Yang üst koridordaki kuleyi almayı başardı.
biraz yavaş bir ayrı kittirici ama sonuçta hedefe ulaştı, o kadar rahat kaldı.
Yani beş dakikası olursa e, Nexus'a kadar gelir. E, o beş dakikayı da şu anda vereceğiz gibi görünüyor. Yang şimdi şifasıyla beraber oradan çıktı ama Tockers da bize ömür törpüsü olmaya devam ediyor. Ve alt koridordaki inhibitör kulesinin canı ciddi bir savaş yaşanmadan, ciddi bir biz direnç gösteremeden gitti ve şu anda düşecek. Mika üzerinde infaz var. Mika üzerinde büyük bir hasar var ama Stomaged kötü pozisyonda kaldı. Ultisini kullanmak zorunda kalıyor. Ultiden sonra hayatta çok uzun süre kalabilecek gibi görünmüyor. Stomaged düşecek mi bakalım. Revolta bu arada arka tarafta birebir açıyla kaldı ama şimdi savaşın kaderi değişebilir mi? İçeri girdi bu arada ama kimse yok orada.
Tokris yakalandı.
Şimdi Dumble da içeride. Revolta'nın üzerindeyiz ama yeterince hasar çıkmadı. Örümcek inişini kullanıyoruz. Çok tank Yang. Çok tak Yang, ona hasar veremiyoruz. Naru da içeri bir Shurima alayı için girdi ama canından oldu. İnhibitör kulesini kaybetmiştik. İnhibitörü de kaybedebiliriz. Maçta yirmi üçüncü dakikadayız. Ölüm süreleri ama yaklaşık otuz saniye civarında. Yani Nexus kulesine dönmeyi düşünürler mi bilmiyoruz.
İşimiz gerçekten zor. Bundan sonra Baron'u yemleyebilir rakip.
Bu arada Thaldrin arka tarafta ışınlarını kullanmış Mika'nın üstüne gitmek için ama onu takip edebilecek kim var?
Yalnız bir işe yaramayacak.
Ee, Azir oraya gelmeye çalışıyor. Sivir ultisini kullandı. Av peşinde Sivir şu anda.
Ama Yang varken tam canda bir Nautilus varken hiçbir şey yapabileceğimiz bir şey yok.
Yavaşlatamadık bile.
Yalnız doğru, burada takım savaşını kaybettik, iki inhibitor kaybettik ama doğruyu yaptık. Yani orada artık oyun o aşamadayken mutlaka
Thaldrin kötü pozisyonda yakalandı. İnfaz da geliyor açıdan ama Thaldrin'in canı hızla azalıyor. Mızrak kimseye tutmadı. Thaldrin son bir denemede bulundu ama Naru'nun üzerinde tutan bir Varus ultisi.
Naru'ya da
Kitle kontrolleri arka arkaya geliyor. Kendi üstümüzde savaş kazanamazken rakibin ormanın oralarda savaş kazanmamız zaten çok olası değil gibi görünüyordu. üç skor birden verdik rakibe. Ee, yani karşıdan kimse düşmedi. Bu e, baron anlamına geliyor rakip.
tabii Baron anlamına gelecek kesinlikle.
İşimiz artık birazcık e, rakip takımın e, yanlış hamleler yapmasına kaldı. Ama bugün kafaca hazır gelen taraf I N T Z gibi görünüyor. Bizim tabii bu hatayı yapabilecek e, yerimiz var aldığımız galibiyetler sayesinde ama rahat bir şekilde gruptan çıkmak varken tabii neden e, zorlanalım sorusu gündeme geliyor.
Aynen.
Dumble da canının yarısını Varus okuna kaybetti. E, biri bumerang atıyor, biri mızrak atıyor, biri ok atıyor. Uğraşmak oldukça zor rakip takımın dürtmeleriyle.
Hele ki hele yani normalde başa baş maçta çok rahat uğraşırsınız da bu kadar farklı önde olunca o dürtmeler fayda.
Thaldrin ters taraftan gelmeye çalışıyor ama Thaldrin'in girmesi için arkasında birazcık destek olması lazım. O destek de yok. Thaldrin şimdi ters tarafta yakalandı. Üçüncü inhibitör.
Süper minyonlar Nexus'a dayandı bu arada.
Üçüncü inhibitör gidiyor. Süper minyonlar Nexus'a dayandı. Üçüncü inhibitörün de gitmesiyle şansımız oldukça azaldı. Oradan çıpa tutmuyor ama yani e, şimdi Thaldrin'i yakaladılar. Jockster Thaldrin'in üzerinde Thaldrin'den skoru almayı başardılar. Maçın yirmi yedinci dakikasında ikinci Nexus Kulesi'ne de vurmaya başladı I N T Z. Süper minyonlarla da beraber bize herhangi bir şans vermediler açıkçası maç boyunca. Oyunu iyi oynayan taraf. Seçim yasaklama ekranını aslında eşit geçmiş olsak da uygulamayı daha iyi yapan taraf I N T Z oldu ve burada Brezilya temsilcisi galibiyete ulaştı ve grup aşamasında aslında kendilerine e, oldukça ciddi bir e, aslında hayat e, damarı bulmuş oldular diyelim.